Kraliyet sihir törenine hoş geldiniz. Bugün onurlandıracaklarımız Pegasus Paulina, Deniz Kızı Maura, Anka Kuşu Fallon ve Ejderha Diana. Önünüze çıkan engelleri aştınız ve sihirli güçlerinizi kazandınız.
Harika!
Ve şimdi Kraliçe Daviana ile tanışma zamanı.
Biliyorum. Ben de heyecanlıyım Glide.
Oo, sonunda gerçek oluyor Winkly.
Sonunda selamlamamı yapabileceğim Sunrise.
Whisk, korkacak bir şey yok. Sunrise bizim arkadaşımız.
Ve şimdi arkadaşlarım Kraliçe Daviana ile Kraliyet Taht Odası'nda tanışma zamanınız geldi.
Kraliçe Daviana burada değil. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Peki sihirli güçlerimizi nasıl alacağız?
Yanlış bir şey mi yaptık?
Belki de sadece yanlış odadayızdır.
Burada bir yerlerde olmalı. Gidelim.
Siz gidip odasına bakın. Ben gidip Piola'ya ne yapacağımızı soracağım.
Kimse buraya gelmiş gibi görünmüyor.
Acaba biz mi sihirlerimizi seçeceğiz yoksa o mu bizim için seçecek?
Her yeri gökkuşağı renklerine boyayabilmeyi isterdim.
Ben de herkese her şeyin mümkün olabileceğine inandırmayı.
Oho!
Rose, lütfen hiçbir şeye dokunma. Kraliçe her an burada olabilir.
Vay! Bu kraliçenin kraliyet aynası. Bunu duymuştuk. Farklı Enchantimal diyarlarını gösteriyor. Kraliçe Daviana tüm Everwild'ı bu şekilde izliyor.
Doğru. Sevgi ve arkadaşlığın hep sürmesi için. Çünkü bilirsiniz, sevgi bizim her şeyimiz.
Orada bir şeyler oluyor.
Orası Karlı Vadi mi?
Bu Junglewood.
Durun. Orası Wonderwood mu?
İnanamıyorum.
Dur Rose, dikkat et. Bu gördüğün sihirli bir ayna. Geri çekil. Çok fazla yaklaşma. Neler olabileceğini bil... Rose, hayır! Bu da neydi?
Petit, gidelim. Sanırım Enchantimal'ların başı dertte. Bristol, acaba sence...
Tam da öyle düşünüyorum. Bak, aynadan geçip gitmiş olmalılar.
Olamaz. Bunu yapmamaları gerekiyordu. Bu her şeyi mahvedebilir.
Ah, haklısın. Olamaz. Planımız mahvoldu.
Karlar Vadisi Parlak Kar Tanesi Yıldız gösterisini beğendin mi Sunrise?
Bir harikaydı sahiden.
O kadar ilham geldi ki parıltı kristalleri bulup Kraliyet Adası'na götürmek için arabayı getirdim. Şimdi tek gereken büyük pembe kristalleri içeri taşımak.
Peki, kristalleri taşımak için sihrini kullanabilirsin.
Aa, bekle biraz. Kristalleri arabadan taşımak için Kraliçe Daviana'nın bana verdiği inanılmaz sihirleri mi kullansam?
Yüksek sesle konuşmuyor muyum? Kimse beni duymuyor mu?
<laughs> Aha! Huhu!
Tamam Bingli, Kraliçe Daviana için biraz çiçek toplayalım.
İyi fikir.
Ah, oh, oh. Çiçeğin dikeni varmış ve elime battı.
Dikenli o kadar kötü değil.
Baksana Bingli, çiçek toplamanın daha iyi bir yolunu bulmalıyım. <laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bu buket çok hoş değil mi? <laughs> Ne daha hoş olur biliyor musun? Daha çok buket.
İnanılmaz.
Ve onları taşımak zorunda da değiliz. Onları sihirle Kraliçe Daviana'nın giyinme odasına götürebilirim.
Sen gerçek bir dahisin.
<laughs> Tamam, başlıyoruz.
Kraliçe Daviana'nın farklı taçlarını denememize izin vermesi çok hoş. <laughs> Hangisiyle başlamalıyız Glide? Belki... Bilmiyorum Glide. Yüksek bir sesti. Gidip bir bakalım. Çok hoş değiller mi? Aa, sorun değil. Hepsini süpürebilirim. Aa, süpürge. Bak Glide, sihirlerimi bunun için kullanınca temizlik yapmak oldukça kolay. Süpürge, süpür.
Sanırım yakında ziyaretçilerimiz olabilir Rost. Wonderwood'dan Kraliyet Adası'na açılan gökkuşağı geçidi hep açık olacak. Tıpkı Kraliçe Daviana'nın dediği gibi.
Güzel.
Kabul etmeliyim. Artık sihirlerimizi kullanabileceğimiz için rahatlayacak daha çok zamanımız olmasına memnunum. Kendim için bir daha eğlenceli olmayan bir şey yapacağımı sanmıyorum.
Bu da ne?
Bilmiyorum. Aa!
Neler oluyor? Neler oluyor?
Bir şeyler oluyor.
Ah! Ah, peki, bittiğine sevindim.
Gerçekten de.
Bu iyi bir şey olamaz.
Fallon, Sunrise, sarsıntıyı hissettiniz mi?
Ha, tabii hissettik. Hey, çok hoş bir buket.
Ha, değil mi? Bunu sihirle yaptım. Hepsini senin için yapacak sihirlerin olunca çalışmak daha kolay. Ha, ha!
Aa! Aa!
Sanırım geçti.
Bu da ne böyle?
Bilmiyorum.
Kraliyet Adası rengini kaybediyor.
Acaba şu sarsıntı da neyin nesiydi? Ross, Steve, Whisk iyi misiniz?
İyiyiz.
Ha? Olamaz. Gökkuşağı geçidi. Neler oluyor? Başımız dertte.
Aa, olamaz. Kraliyet arabası.
Neredeyse her şey griye döndü.
Diana nerede?
Buradayım. Gökkuşağı geçidi artık çalışmıyor.
Aa, olamaz.
Ve ayrıca bu inanılmaz ama sanırım her şey rengini kaybediyor.
Biliyoruz.
Hey.
Anladım.
Bu korkunç.
Güzelim Kraliyet Adası bozuldu.
Nedeni ne olabilir?
Olamaz.
Ne? Ne oldu?
Dostlarımız.